Adalet hak sahibine hakkını vermektir. Eşitlik değil ki. Eşitlikte adalet yoktur. Adalette eşitlik vardır. Allah aslana et, ata ot verir. Eşitlik ikisine de et verir zulmeder ya da ikisine de ot verir zulmeder. Adalet de böyledir. Her birini teker teker ayırır. Her birini ayrı ayrı cezalandırır. Hem de emri ilahiyle olmadığından o cezalar adalet değil. Abdestsiz, kıblesiz namaz kılmak gibi battal olur. Ne kadar güzel. Abdestsiz ve kıblesiz namaz kılıyorsun. Batıl olur, kabul olmaz ki. Bozulur. Demek hakiki adalet ve tesirli ceza odur ki Allah'ın namıyla, Allah'ın emri namıyla olsun. Yoksa tesiri yüzden bire iner. Tesiri yüzden bire iner. Yoksa tesiri yüzden bire iner. Onun için işte adalet, beşeri kanunlar şu anda tatbik edilmiyor. Ediliyor da bir şey yok, neticesi yok. İşte bu cüz'i sirkat hırsızlık meselesine sair külli ve şumullü ahkam-ı ilahiye kıyas edilsin. İşte bu hırsızlıktan başla bütün ahkam-ı ilahiye tatbik et. Ta anlaşılsın ki saadet-i beşeriye, insanlığın saadeti dünyada ancak ve ancak adalet ile olabilir. Parayla olmaz. Mülkle olmaz. Güzel evle olmaz. Güzel villayla olmaz. Güzel arabayla olmaz. Allah'ın adaleti, dünyadaki saadet-i mutluluk ancak Allah'ın adaletiyle olur. Adalet ise doğrudan doğruya Kur'an'ın gösterdiği yol ile olabilir.